dört aydaki enflasyon farkı belli oldu. Emeklilerinde kesinleşen zam oranı değişmiş olacak. Gözler e, Mayıs ve Haziran ayında açıklanacak enflasyon rakamlarına dönmüş durumda. Yanımızda Sosyal Güvenlik Uzmanı İsmet Çetinkaya var. Onunla konuşacağız tüm detayları efendim. Hoş geldiniz öncelikle yayınımıza. Nedir detaylar? Şu anda beklenen zam oranları neler? En azından Mayıs ve Haziran'ı görmeden önce.
Evet, dört aylık zam oranları kesinleşti. Her ne kadar memur ve emeklilerin şu anda ceplerine yansıması da dört aylık fark belli oldu. Mayıs ve Haziran ayları da açıklandıktan sonra e, Temmuz ayında zamlar hesaplarını yapmış olacak. Şimdi şöyle bakalım, Ocak ayında enflasyon aylık yüzde beş nokta sıfır üçtü, iki nokta yirmi yedi, iki nokta kırk altı, en son Nisan ayı açıklandı, yüzde üç nokta üç olarak açıklandı. Yani bu da aslında direkt memur ve emeklileri ilgilendiren oran olarak açıklanmış oldu. dört aylık enflasyon farkı on üç nokta otuz altı. Yıllık enflasyon ne oldu? otuz yedi nokta seksen altı. Ayrı bir not olarak söyleyeyim ki daha artış oranı kırk sekiz nokta yetmiş üç. Memur zam oranı ne oldu? dört aylık on iki nokta yirmi dokuz. Şimdi burada tek tek tahta üzerinde hesaplama yaparsak örnek kir maaşlarla beraber diyelim S S K Bağkur emeklisisiniz, dört aylık yüzde on üç nokta otuz altı zam hak ettiniz. on beş bin lira maaşınız varsa on yedi bin dört lira oluyor. yirmi bin lira varsa yirmi iki bin altı yüz yetmiş iki lira oluyor. otuz bin lira maaş alıyorsanız otuz dört bin sekiz lira oluyor. Ve buna ilave olarak Mayıs ve Haziran enflasyon oranları da eklenecek. Benim şahsi tahminim on üç nokta otuz altılık altı aylık enflasyonun yüzde on yedi buçuk ile yüzde on sekiz arasında olmasını bekliyoruz. Ve daha çok insanları bek-, merakla beklediği en düşük S S K Bağkur emeklisi ne olacak? Burada Ocak ayında on dört bin dört yüz altmış dokuz lira olmuştu. Şayet Temmuz ayında yeni bir yasal düzenleme yapılır ise şayet hak edilen ücrete göre on altı bin dört yüz iki lira dört aylık enflasyon farkı, e, altı aylık enflasyon farkı tahminlerimize göre on yedi bin yetmiş lira. Yani Temmuz ayında muhtemelendir ki en düşük S S K Bağkur emeklisinin emekli maaşı on yedi bin lira olur diye söyleyebilirim. Peki memur emeklisinin zam farklarını, burada memur zam farkı ilk dört aylık yüzde on iki nokta yirmi dokuz. Burada da aynı oranlama yaparsak yirmi bin lira alıyorsa yirmi iki bin dört yüz elli sekiz lira oldu. Orada biraz daha düşük kaldı S S K Bağkur emeklisine, çünkü enflasyon farkı alıyor ama bir toplu sözleşmeden gelen fark var. O nedenle burada biraz düşük kalıyor S S K Bağkur emeklisine göre. otuz bin lira alan bir memur emeklisi otuz üç bin altı yüz seksen yedi, elli bin lira alan bir memur emeklisi elli altı bin yüz kırk beş lira oldu. dört aylık fark. Az önce söylediğim gibi Mayıs ve Haziran ilave edilecek. Orada da en düşük memur emekli maaşı dört aylık farkla beraber on dokuz bin altı yüz on altı liradan yirmi iki bin yirmi altı liraya çıkmış oluyor. Bunu çalışan memurlar üzerinden örnekleme yaparsak, çalışan bazı örnekleme yaptık. Diyelim şube müdürü altmış altı bin üç yüz elli sekiz lira şu anda mevcutta maaş alıyor. dört aylık farkla beraber yetmiş dört bin beş yüz on üç lira oldu.
Memur kırk beş bin beş yüz elli beş liralık maaşı elli bir bin yüz elli dört lira. Öğretmen elli iki bin dokuz yüz otuz beş lira, elli dokuz bin dört yüz kırk bir lira oldu. Polis memuru elli sekiz bin dokuz yüz otuz sekiz liradan altmış altı bin yüz seksen bir lira. Uzman doktor yüz dokuz bin yüz elli dört liradan yüz yirmi iki bin beş yüz altmış dokuz lira. Hemşire maaşları ise elli üç bin dört yüz altmış beş liradan altmış bin otuz altı lira. Mühendis maaşları altmış yedi bin altı yüz doksan bir liradan yetmiş altı bin lira. Profesör maaşları doksan altı bin üç yüz yetmiş dört liradan yüz sekiz bin iki yüz on sekiz, vaiz maaşları ise elli beş bin üç yüz otuz iki liradan altmış iki bin yüz otuz iki. Son olarak avukattan örnek vermek gerekirse altmış üç bin altı yüz otuz yedi lira olan şu anki mevcut maaşı dört aylık enflasyon farkıyla beraber yetmiş bir bin dört yüz elli sekiz lira oldu. Bunun üzerine az önce tekrardan söylemekte fayda var. Mayıs ve Haziran ayında açıklanacak enflasyon farkları da ileride olacak. Biraz daha artış olacak Temmuz ayını beklemekte ihtimalle.
Yani biz en düşük S G K Bağkur emeklisini varsaydığınızda on dört bin liradan tahminlerinize göre on yedi bin yetmiş lira oldu ama.
Şimdi şöyle, bunu Ocak ayında yapılan zam oranına göre söylemek gerekirse, çünkü bir yasal düzenleme yapılması gerekiyor. Şayet yapılmazsa yine on dört bin dört yüz altmış dokuz lirada kalır. Ee, bunu neye göre tahmin ediyoruz? Çünkü Ocak ayında yapılan son altı aylık enflasyon oranınca arttırılmıştı. Yani on iki bin beş yüz lira on dört bin dört yüz altmış dokuz lira oldu. Onu baz alırsak şu anda zaten dört aylık enflasyon on üç nokta otuz altı, on altı bin dört yüz iki lira oluyor. Tahminimiz yüzde on sekiz altı aylık bir enflasyon olacağını tahmin ettiğimiz için on yedi bin lira seviyelerine çıkacağını düşünüyoruz. Petrol ne de sız bırak değişmedi durum. E, Türkiye'den daha yüksek enflasyon olan dört ülke var. Halen daha e, bir farklılık yok. Yani aşırı yüksek bir enflasyon var. yüzde yirmi dörde, on dörtten yirmi dörde çıkartılmış bir e, Merkez Bankası enflasyon tahmini var. Bunun üzerine bir de yüzde beş bant aralığı diye bir cinlik var. O da yirmi dokuz gösteriyor. Her türlü olması mümkün görünmüyor. Yani e, çok aşırı yüksek bir enflasyon devam ediyor Türkiye'de. Naci Ağbal görevden alındığı zaman yüzde on altı ile enflasyon kırk dokuz ay oldu. kırk dokuz aydan beri yüzde on altının altına inmemiştir. yüzde on altı enflasyon ve yüzde on dokuz faizi beğenmiyorlardı. Bugün de yüzde on altı enflasyon mümkün ne de yüzde on dokuz faiz mümkün. O işin faturasının e, bedeli her ay artmaya devam ediyor. Kanamayı daha durdurabilmiş değiller. Yani ne zaman enflasyon on beş olur, o kanamayı durdurdular en azından deriz. O da zaten seneye mümkün görünmüyor. Yani mümkün diye otuz elli çıkıyor, çıkan bir şeyini saldı şey desinler ki enflasyon on iki şu anda. Biz tahminimizi güncellemiyoruz. Gelecek sene biz enflasyonun on ikiye düşeceğini düşünüyoruz diyor Merkez Bankası. Ki böyle bir şey öyle
olan ile mi şemit atacamaları?
Hayır hayır, bir de şöyle bir şey var sevgili Özde. Yani Bakıldığı zaman mesela yıllık yüzde otuz yedi diyor. Millet altmışları yetmişleri görmüş. Şimdi seyredenler bakıyor ki aa, enflasyon yüzde otuz yedi yirmi falan. Halbuki fiyatı her ay artıyor. Tabii yani artıyor. Bu biliyorsun geçen seneki Mayıs'la şimdiki Mayıs'ın ortalamasını aldığında kendine göre TÜİK'e göre otuz yedi falan, ENAG'a göre çok daha fazladır. Yer veri bir otuz yedi falan çıkıyor. Bunlar böyle bir aldatıcı, sanki böyle hani fiyatlar sanki inişe geçmiş gibi. Ya Türkiye'de altmış kişi aydır, altmış aydır falan devamlı fiyatlar artıyor. altmış ay beş senedir sürekli fiyatlar artıyor. Yani artış hızlı yavaşlıyor, bazen iyi bir haber eşi üç oluyor, iki buçuk oluyor, iki oluyor, böyle bir değişebiliyor ama sürekli artıyor. E bir tarafta yani bu, bu ne ifade eder normal bir seyirci için, çalışan için? Yani Türkiye'de otuz iki milyon civarında çalışan var diyor. Buna yüzde kırk dörde kırk altı civarındası falan asgari ücretli. E, asgari ücret hala yirmi iki bir dört lira. E, Birleşik Kamu İş Sendikası'nın yaptığı bir araştırma var geçenlerde. yirmi altı bin yüz yetmiş sekiz lira açlık sınırı. E, yetmiş dokuz dört yüz on üç falan da yoksulluk sınırı burada ayda yani yirmi ikiden yirmi altı, yirmi altı, e, yüz yetmiş sekize çıkmış. E, yirmi ikide kalmış senin. Yani asgari ücreti aldığı maaş açlık, açlığa, açlığı bile yakalayamıyorsun. Şimdi bu otuz yedi ne olur? Aylık yüzde üç ona ne ifade eder? Yani bu tartışmalı bir biçimde kaybı görelim. Doktor Hasan Mingen grafikleri hazır. O zaman hemen denerim hızlıca. E, o grafikleri de aslında dair rica edeyim. E, e, o zaman grafikleri nasıl ancak dinliyorum sizi. Nedir durum? Evet, ilk dört aylık e, enflasyon, yani TÜİK'in açıkladığı enflasyon o zamanın ilk dört aylık e, alım gücündeki erime yüzde on üç virgül otuz altı aslında. Bu on üç virgül otuz altı üzerinden hesapladığımızda en düşük emekli aylığı on dört bin dört yüz altmış dokuz lira olan en düşük emekli aylığındaki kayıp alım gücü erimesi, yani bu anlamdaki alım gücündeki kaybı bin dokuz yüz otuz üç lira. E, asgari ücrette yirmi iki bin yüz dört lira olan asgari ücretteki kayıp iki bin dokuz yüz elli üç lira. Yani aslında on dört bin dört yüz altmış dokuz lira yıl başında on dört bin dört yüz altmış dokuz lira olan en düşük emekli aylığı ilk e, TÜİK'in verileriyle ilk dört aylık enflasyondaki e, kaybı dikkate aldığımızda, enflasyona dikkate aldığımızda alım gücündeki erimesi bin dokuz yüz otuz üç lira, yani aslında ele e, alım gücü açısından on iki bin beş yüz otuz beş liraya e, tekabül ediyor bu. Asgari ücrette ise bu iki bin dokuz yüz elli üç liralık kayıp var ilk dört aylık enflasyonlar. O da asgari ücretin on dokuz bin yüz elli bir liraya e, aslında alım gücü açısından düşmüş olması demek. E, bu ciddi bir kayıp. Hep şunu söylüyoruz o zamanın. Yani bu e, vergi yükü altında ezilen vatandaş yıllardır enflasyonla ciddi mücadele ediyor.
E, ve işte görüyoruz yani yıllık bazı ülkelerde yıllık olan enflasyon bizde aylık olarak açıklanıyor. Hal böyleyken e, vatandaş özellikle gelirinin e, temelde üç şeye harcarken, yani gıdaya, barınmaya ve ulaşıma harcarken, burada gıda enflasyonunda da Avrupa'da liderken o açıdan mutlak surette bütçe imkanlarının kesinlikle ve kesinlikle, yani bütçe imkanlarının e, kullanılarak yılın ikinci yarısında dar gelirliye, bu anlamda en düşük emekli maaşına, asgari ücretliye bir zam yapılması inanın zaruri hale gelmiştir. Hesap ortada, ilk kez bu ekranlardan söyledik, açıklanır açıklanmaz. Kablo karşıda en düşük emekli aylığı olan on dört bin dört yüz altmış dokuz lirada ilk dört aylık TÜİK verileriyle yapılan e, enflasyon, e, P S A F'ın enflasyonu dikkate aldığımızda e, kayıp bin dokuz yüz elli üç lira, e, burada bin dokuz yüz otuz üç lira pardon, e, asgari ücrette iki bin dokuz yüz elli üç lira. Bu ciddi mi kayıp demek alım gücü açısından e, ve bunu ikinci ya yani yılın ikinci yarısında zamla düşünüyorsak, yani daha iki ay daha böyle bir kayıp yaşanması halinde e, bu anlamda aslında reel olarak ücretlerinde bir düşüş olmuş olacak, alım gücü kaybı yaşamış olacak da bu kaybın telafi edilmesi zaruri o zaman.
Nasıl yapılacak? Yapılabilecek mi? Önce ben ansızın beni bir e, izinler ben bir ayağa kalkayım, bunun önüne geçeyim. Çünkü Oğuzhan Bingöl'e